Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar bütün elmas eşyalarımı gizli sandığımdaki şey yapacağım arkadaşlar, Netherite. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya şu arkadaşlar geliyorsunuz. Şu üstte bunu koyduktan sonra altına netherite. Şimdi kazmamızı koyalım, yapalım. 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 Şimdi botu giy. Bunu giy. Tamamdır. Full netherite set. Şimdi arkadaşlar bari şey de yapalım. Bot değil. Şey küreği. Şöyle çıkalım. Şimdi arkadaşlar şu şey neredeydi? Heh, şurada. Şu pantolonları koyalım. Arkadaşlar bir de video dışında şey yaptım ben. Şey neydi? Hemen şuraya koyayım şunları netherite falan. Şey yapmıştım arkadaşlar. Şuraya bir ev. Bir tane şöyle. Elytra'mı koydum buraya. Şimdi arkadaşlar. Neydi? Unuttum. Heh. Yapaydık. Şunu koyayım. Şuradaki elytram. Ne? Şu kadar şey yapalım. Tamam. Hadi yiyelim. Arkadaşlar bir uyuyalım, madene gidelim. Arkadaşlar şimdi madene gideceğiz. Maden bulursam tabi. Arkadaşlar bu bölüm arkadaşlar belki 10. bölümde şey yaparız arkadaşlar. Artık başka bir yere gideriz. Anlamıyorum ki. Nereden vuruyor lan bu? Lan kim vurdu öyle? Tamam boş verin. Şimdi canımız bir. Arkadaşlar ölelim ya. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar madene gideceğiz. İşte şey bulmamız lazım, maden. Şu evin tam şurasından bir maden olacaktır.
Şuralarda var mı? Bakıyorum, yok. Şurada neredeydi zaten? Arkadaşlar şimdi diyelim. Buralara arkadaşlar zaten gelmiştik. Ama anam da gel lan buraya, kılıç attım, kılıç attım. Ben kılıcı attım. Nereye attım? Ben nereye attım kılıcı? Siktir lan. Bir dakika. Kılıcı nasıl atıyorum ama? Bir dakika arkadaşlar. Kılıcı bulayım hemen ya. Bu buradan gitti kesin. Lan nereye gitti? Buna koyayım ya. Of. Tamam olsun arkadaşlar. <clears throat> Tamam olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Şurada hemen madenimize giriş yaptık. Al bunu. Çal abi. Ver lan. Demir alalım. Demiri ne yapacağız bilmiyorum ama yine de alalım. Hemen şu demire iki tane verdi. Şu fişeği koy abi şuraya. Şunu al. Şunu değişti. Tamam. Şimdi şunları da kır. Şimdi arkadaşlar hemen madende bir şey yok gibi.
Demir lan, demir ver, demir ver. Ver ver. Ben bir uçamadım ama. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar geldik hemen şu şeyde hemen şunları pişirelim. At abi gitsin şuraya. Demir lazım değil aslında zaten her şey netherite. Ama bizim kılıç yapmamız gerek. Şöyle hemen şöyle al bakalım. Şuradan al. Bunu al, bunu al. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu çöpte miydi? Yok. Evet şimdi. Heh. Arkadaşlar şöyle bir tane elmas kılıç yaptım. Hatta arkadaşlar iki tane yok, iki tane yaptım. Arkadaşlar şimdi sonra şunu kılıç yaptım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya yaptık. Şimdi arkadaşlar. Abi şu çubuğu da at şu köşeye, hiç uğraşamam yani. Şunu şuraya koy. Abi koy bunu da. Aslında varmış da. Şimdi arkadaşlar. Bunu buraya koy. Bunu <clears throat> buraya koyalım. Arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Arkadaşlar evden gidelim bence. Yeni bir ev yapalım başka bir yere. Uzak mesela. Arkadaşlar bu bölümlük zaten. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar zaten bu videoyu şimdi burada bitiriyorum. Az oldu bu video. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Bir like atmışsınız 60 videosu çekeceğim arkadaşlar. Zaten bu bölüm netherite yapacağım. Netherite şey yapıyorum diye yaptım arkadaşlar. Çünkü bir şey yani arkadaşlar yapacak bir şey olmadığı için öbür bölüm ya da 10. bölüm arkadaşlar çok uzun bir video gelecek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar 8. bölümde görüşürüz.